Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine sizlere Emanet dizisinin setinden yepyeni muhteşem görüntülerle geldim. Sette orman çekimleri devam ediyor. Heyecanlı anlar yaşanıyor. Bakalım daha hangi sahneden görüntüler gelecek. Ben de gelen her görüntüyü sizler için paylaşıyorum. Umarım beğeniyorsunuzdur. Eğer siz de Emanet dizisini seviyorsanız ve bu tip videoların devam etmesini istiyorsanız videomu beğenip yorum yapmayı sakın unutmayın. Emanet dizisine dair en yeni, en muhteşem haberler benim kanalımda. Bu yüzden kanalıma mutlaka abone olun. İyi ki varsınız. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.